Sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Bu evi stone'dan yapacağım. Şehir tarzı olacak hocam arkadaşlar. Şehir tarzı olacak. Hemen şöyle şuradan bloklarımızı alalım. Nerede bloklar ya? Nerede, nerede, nerede? Heh. Arkadaşlar, bu blokla yapacağım ben. Yani size iyi öneririm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda bir dakika. Evet. Şöyle şuradan alalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Güvenli bir ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Şu kadar yeter ya. Biraz da şuradan ha. Şöyle yapacağız. Tabi diyorsunuz arkadaşlar ev yukarıdan mı olur diye de şöyle yapacağım ben de. Tabi böyle yapmazsa. Ya arkadaşlar, ben tuzak tarzı şeyleri bilmiyorum ama yani bana tuzak yap falan demeyin yani. Tuzakları falan bilmiyorum ben. Daha doğrusu biliyorum tuzakları da arkadaşlar, yani şey yapamıyorum. Onu düzenleyemiyorum yani. Ayarını yapamıyorum. Gel bakalım. Şöyle şuradan uzatalım bunu da. Bu kadar yeter sanırım. Evet, yeter. Cam yerine arkadaşlar parmaklık yapacağım. Daha iyi olur. Şunları da bir kare yükselteceğiz. Ve ben demir parmaklık alalım. Buradaydı diye biliyorum demir parmaklıklar ama yok işte. Nerede bu demir parmaklık? Nerede bu demir parmaklık? Evet, burada. Hemen alalım şöyle. Buradan dizdik. Şöyle şöyle. Arkadaşlar, bir de bunları böyle koymak biraz zor. Siz zorlanıyor musunuz? Yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Var mısınız? Zor gibi. Böyle zorlanıyorum işte. Yapmakta zorlanıyorum. Şöyle. Ana, yanlış yaptım. Şuradan bloklardan bir tane şey alacağız. Nerede? Çimenler. Alalım buradan çimenimizi. Koyalım. Hop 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 hoppala. Evet, oldu arkadaşlar. Hemen şöyle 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 kapatıyoruz. Bu evimiz iki katlı olacak bu arada.
Ev demeyelim de sığınak gibi bir şey işte. Bu sığınağın da niye cam olsun ya? Neyse ev tarzı ama güvenlikli ev olacak arkadaşlar bu. Biraz daha güvenlikli ev olacak. Olsa daha güzel olmaz mı yani? Arkadaşlar yorumlara yazın yani. Bir dahakisine ne yapayım arkadaşlar? Sığınak yapacağım. Bir dahakisine. İçinde bu demir parmaklıklara düşünüyorum aslında var ya, şunları koymayı düşünüyorum biraz. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar ya lavlı falan olacak. Ateşli olacak. Ve yapacağım bir şeyler yani arkadaşlar. Bilin. Böyle basınç plakalarına basınca falan şey yapacak. Yani kapıya bildiğiniz güzel bir şeyler yapacağım. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Sonra Game Mode 0'a geçeceğiz ve yaratıklarla savaşacağız arkadaşlar. Bu arada sadece zombilerle kapışacağız. Diğer evimizde ise zombiler yerine iskeletlerle savaşacağız. Ama ben iskeletleri hiç sevmiyorum. Bir de creeper'ları, iskeletleri ok atıyorlar uzaktan. Onu sevmiyorum. Bir de burayı cam yapmayacağım ya. Burayı böyle bakma tarzı yapmayacağım. Direkt böyle dolduracağım burayı. Şöyle olsun. Şöyle. Hemen şunları da yapalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Ben daha yeni YouTube videosu çekiyorum yani. Fazla çekmedim hayatımda. Şöyle kapıyı ayarlayacağız buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ise 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle şuradan kırıyoruz arkadaşlar. Kıracağız. Hemen şöyle kırdık. Şöyle kırdık mı? Tamamdır. Bu arada arkadaşlar iki şeyli olacak. Ne? Şöyle hemen yapalım. Şöyle hemen yaptık. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Küçük inek. Ne oldu? Ne oldu ya? Bir dakika.
Bunları kapat. Kapat, kapat. Kapat, kapat. Tamam. Duraklatıyor. Durdurmak.